İlerideki koylarda öyle tek başıma falan yüzerken amcamın oğlu hadi dedi gel dedi sörf yapmaya gidelim dedi. Tahtayı ilk elime aldığımda zaten direkt suya doğru koştum. on on beş dakika içerisinde dalgayı yakalayıp ayağa kalktım. Ve ondan sonra sörfe devam ettim. Ben Kandıra Babalı köyünde yaşıyorum. Bizim koyunlarımız var. Ben de koyunlara bakıyorum, çobanlık yapıyorum. Ben aslında bu dalgalı denizde iç içe büyüdüm. Hemen evim zaten sahile çok yakın. Koyunları otlatıyorum işte. Ondan sonra her gün denize gir- giriyorum. Yüzüyorum, sörf yapıyorum, eğleniyorum arkadaşlarımla. Biraz da aslında yaşadığımız yerin bize sağladığı avantajla sörfçü olduk. İkisine birbirisi de zıt gibi görünüyor. Ama ben alıştım artık ikisini de yapmaya. Belirli bir saatler koydum kendime. O saatlerde koyun, o saatlerde sörf yapıyorum. Spor aslında benim hep hayatımda. Yani sabah altıda kalkıp da koyunlarla uzun bir yürüyüşe çıkıyoruz. Ondan sonra saat dokuz buçuğa kadar. Saat dokuz buçukta koyunları kapatıp sörf kulübüne gidiyorum bizim Yasin Hoca'nın yanına. O, orada sörf yapıyorum saat üç buçuğa kadar. Üç buçuktan sonra saat sekize kadar yine koyunlarla beraberim. Yasin Hocam buraya ilk sörf kulübü açıldığında ilk sörf yapan sporcudur bu Babalı'da. Bizim hem abimiz hem de eğitmenimiz gibi bir şey. Onun yanında sörf yapmaya başladık. Kendimizi geliştirdik, bayağı bir geliştirdik. Şu an köyümüzde yaklaşık yirmi kişiye yakın sörfle ilgilenen arkadaşlarımız var.
Veysel'ler işte biz üç dört yıl önce sörfe başladık ve bizim gelişmemizi görünce biraz daha onlar için umut oldu aslında, örnek yol oldu ve bizim peşimizden sörfe başlayarak onların da yavaş yavaş kariyeri şekillenmeye başladı ve onlara aslında sörf yeni bir hayat kazandırdı ve güzel bir şekilde ilerliyorlar şu an.
Suya girmeden önce vücudumuza kramp girmesin diye ısınma hareketleri yapıp öyle giriyoruz. Isınma hareketleri yapmazsak sakatlanabiliriz. Bir, birçok sakatlık oluşabilir ısınma hareketi yapmazsak. Çok önemli bir şeydir bu suya girmeden önce. Sörf dışarıdan bakılışı ya kolay bir spora benziyor ama o sörfün içine daha da girdikçe o sörfün zorluklarını anlıyorsunuz. O dalgada nasıl bir yakalamak için zorlandığınızı, o dalgada line-up'a açılmak için zorlandığınızı, her şeyi anlıyorsunuz. Ve ondan sonra daha ters düşünmeye başlıyorsunuz. Ne kadar zor bir spormuş diye. Line-up'a açılmak için zorlanıyoruz, dalgayı yakalamak için zorlanıyoruz. Ama en sonunda dalgayı yakaladığımızda hiçbir yorgunluk kalmıyor. Çok keyifli sürüşler oluyor. O, o tahtanın üzerindeki duygu mükemmel bir duygu. Ya çok sevinçli bir şey, çok güzel bir şey. Daha bir enerjik hissediyorum kendimi, daha bir mutlu da hiçbir yorgunluğum kalmıyor tahtanın üzerine çıktığımda. Bence bu sporu herkes yapabilir. Yaş sınırı yok. Asla bir sınır koyulamaz. Bu sporu abilerimiz, ablalarımız, kardeşlerimiz, herkes yapmalı bence. Sörfle ilk tanıştığımda on dört yaşındaydım. İlk yaptığımda o tahtayı elime aldığımda çok güzel bir histi. Kendimi özgür gibi hissettim. Çok hoşuma gitmişti o spor. Yani açıkçası hiçbir spor bu kadar benim için güzel olmamıştı. Sörfe üç sene ilerisinde sörf tarzıma çok güzel şeyler koydum. Çok güzel şeyler yaptım. Zaten ilk yarışmamda ilk derecemi aldım. iki bin on dokuzda Antalya'daki Türkiye Şampiyonası'nda Longboard Türkiye üçüncüsü oldum.
Sörf hayatıma girdi. Birçok sörfçü arkadaşım oldu, abim oldu, ablam oldu. Ya ben açıkçası Antalyalara gidemezdim. Uçak, uçağa hiç binmemiştim önceden. Uçağa bindim. Ülke ülke gezemezdim. Bunların hiçbirisini sörf olmasaydı yapamazdım. Sörfü asla bırakmam. Devam etmeyi zaten düşünüyorum. Sörf bıra- bırakmak aklımın ucundan bile geçmiyor. Ben sörf okulu kurmak istiyorum. Bazı yerlerde sörf okulu açıp sörfte, sörfü öğrenmek isteyen arkadaşlarıma, abilerime, ablalarıma, kardeşlerime sörfü tanıtıp ve onlarla sosyalleş, onları da sosyalleştirmek, bu sporu daha da tanınır, bilinir yapmak istiyorum.